Merhaba.
Selamlar.
Merhaba.
Evet.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
Spike'ı yerleştir.
Spike yerinde. Ah! Dolduruyorum.
Orada. Ayakta kalan son oyuncu.
Ada I miss olan herkesten korkuyorum artık ya. Adamlar çok pis oynuyor. Buranın savunması bir tık daha rahat aslında savunma olsak.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu? Beni affet. Beni affet. Silah var.
Sis atıyorum.
Orada.
Dolduruyorum.
Orada. Dolduruyorum.
Spike.
B'de düştü. Ne gör?
Spike bende. Dolduruyor. B'de düşman görüldü.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum. Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Orada.
Bu senin için kardeşim.
Evet.
Sesleri salıyorum. A'da düşman görüldü. B'de düşman görüldü.
Adam hemen solda. Diğerleri de toplanıyor.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Oğuzhan, neden smoke smoke flash attın? Gerek var mıydı? Ben flash attım, çıktım, beni kör ettin, vuramadım kimseyi.
Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş yapmayın. Beni önce bir dürtün.
Kusura bakma da silah çekemiyoruz ya.
Ölmem ama ölü gibi uyuyor olabilirim.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler. Zafer vakti geldi.
Direkt sağa gidiyoruz. Ben solu sisleyeceğim.
Gizlice bakmak yok.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
yetmiş yedi, yetmiş dört yedi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ultim hazır.
Batırdılar. Battıkları yerden çıkmalarına izin vermeyin.
Samet bunu istiyor musun? Yok şey ya bu. Farklı ya.
Samet şu körü atarken dikkat et, bizi de kör ediyorsun.
Ben sisliyorum, hızlı girmeliyiz adamlar toplamadan.
Samet giriyoruz ya bak şuradan atsana körü. Şuradan at. Şöyle gitsin.
Hadi gidelim bari.
Dolduruyorum.
Hemen sisliyorum, çok hızlı girmeliyiz. Adamlar hemen toplanıyor.
Sesleri salıyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Sağ sol bakın.
Şimdi çür.
Görevin daha bitmedi.
Ya, o Reyna'nın var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda duvar yok muydu diyeceğim de Omen üstten zıplamış şey.
Duvara da çıkmış olabilir.
Çok hızlı eriyoruz. A- adamlar sağlı sollu arkaya hemen dalıyorlar. Sage B'yi kapatıyorsa bence A gidelim. A daha mantıklı.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Tahmin ederse gelir de.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Tahmin etmez, o hep orayı kuruluyor. Maçın basından beri. iki üç kere iki kere mi ne A'ya gittik. Hatta sahte smoke atayım ben size. Gerçi Spike bende.
Versen bana Spike'ı.
Yok yok geç at.
Av başladı.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Tam bekleyelim.
Phoenix yedi.
Burası.
Phoenix duvarına atsana, sağa bakıp çıkalım direkt. Ay, Phoenix diyorum şey.
Dolduruyorum. İyileştiriyorum. Öldü çık. Gençleştim resmen.
Helal.
Sage genelde arkadan geliyor. Canım yok. otuz beş saniye.
Saklanın saklanın. Phoenix'in ultisi geçene kadar.
Samet içime, iç içe girme.
Bir düşman kaldı.
Tim hazır.
Orada. Ne görecekler ki?
Spike kuruldu.
Love sekiz saniye var.
O oynamayacak büyük ihtimalle.
Senin için.
Gittiği için şükret. Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Biri bunu alabilir mi?
A'yı tutamıyorlar ya değişik bir şekilde. B'yi çok iyi tutuyorlar.
İso girerken şuradan şeyini atsana. Senin duvar var ya şuradan.
Daha hiç kaybetmezsek savunmada da iyi yaparız diye
Karşıyı kapat.
Şifacılarına kim şifa verecek?
düşünüyorum.
Mermileri durduruyorum.
Sağda.
Gittim mi sandınız?
Smoke içine dikkat et.
Canım yok.
Ulti gidiyor.
Bariyer
Adam da
Bir düşman kaldı.
yerinde.
Ee, otuz üç saniye var İso.
Gizlice bak.
Belki arka gelebilir.
Sis atıyorum.
yüz yirmi vurdu.
Oynama oynama oynama.
Gittim ya.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım. İşte bunlarla uğraş.
Oraya dönmemiz birilerinin ölmesi demek. Bunu unut.
Vandal skin olan var mı?
Ee, atayım mı?
Bunu kim attı da bana?
Ben attım.
Teşekkür ederim.
Spike'ı bana versene Samet.
Sağ ol.
Ultim hızlı gelsin. Buradayım. Orbu da alayım. Kaç kalmış? Üç kalmış.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Gizlice bakmak yok.
Madem oynamak istiyorsun.
Siper oluşturuyor.
Bence dönelim direkt.
Duruyorum.
Haydi midden dönek.
Gerek yok yani.
Ha, midden dönme. Chamber mid bakıyor kesin. Ulti açtı. A kısa da ulti açmaz.
Sizin tekrar A dönmemiz yok mu?
Yok.
Bak dedim ama midden dönmeyin diye.
Gözlerini yakıştıralım.
Gizlice bakmak yok. Duvar.
Samet
Of çok iyi.
B'de düşman görüldü. Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Lan Chamber bakıyormuş. Smoke'tan çıkıyor.
Bir düşman kaldı.
Arkaya dikkat ha. Biriniz arka baksın diyeceğim. Evet. Arka, arka. Göstermeyin, göstermeyin.
Göstermeyin smoke at Samet direkt oraya bakmadan.
Tam şuraya smoke at.
Tam körünü beklet.
Clove dön lan dön.
Kör atarsın buraya.
Evet.
Çınar bu arada şey çok fark etmedi ya.
Üste döndüğümüz gibi yatacağım. Hak ettim bence.
Ee, senin hassasiyet ayarları. Bence aynı gibi.
Benim şey çok hızlı yukarı aşağı. Ben... Zaten çok abartılı şey yok ya.
Aha. Hmm, evet.
Bir de ben yine hızlandıracağım. Bana bu da yavaş gelmeye başladı. Her gün bir, bir tık bir tık arttıracağım yani.
Şey mi o yirmi olanı mı? O zıplıyor
Toparlanın.
Yok yirmi zaten full.
maksimum. Doğru gerçi.
Sesleri salıyorum.
Ne görecekler ki?
Var adam.
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Bu tuhaf.
Aa vuramadım. Helal size be.
Elimden gelen bu muydu? Anlıyorum. Zayıf halkalarını bulup kıracağız. Çok basit.
Biri bunu alabilir mi?
Var mı paran? Ee, I S O şey silah iste. Sat onu. Onu sat.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Tam tam çek.
Ben fake sis vermeye gidiyorum. Siz de alın, ben ses yapıyorum gereksiz fazla.
Her karar önemli.
Siz de bir tık sessiz gidin hafif.
Ses vermeyin abi. Sağ var.
Şansına küs.
Gözlerini kapatalım.
Tamam girin girin.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ya abi koşarak H S yedim bak. Phoenix buradan gelecek.
Dikkatimi tam
A'da düşman görüldü.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Helal size be.
Elim açıldı ya.
Samet onu bana atsana ya.
Beni bulacaklar.
Bekle dur, atma şimdi.
Çınar Spike atsana. Çek tam çek. Zaten iki tur sonra şey olacak. Ee, Geçeceğiz ya.
Dolduruyorum.
Teker teker halledeceğiz.
Sis atıyorum.
Aa var yine.
Dolduruyorum.
Siz gidin, benim pingim çıktı.
Zayıflatıyorum.
Orayı smoklarsanız çok iyi olur ya.
Sis atıyorum.
Fight var. Körüm.
Ya Omen buradaymış ya.
Geç geldim ya. Dur kaldıracağım seni bir tane.
Yerinde.
Arka gelir. Onu ben
Samet ne yaptın lan? Samet solun, Samet solun, solun duvarı kırıyor.
Tamam, ben bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum oraya bakıyorum.
Samet başka bir yere bakıyor. Sıkıntı o işte.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ulti aç.
Aldınız ya öyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam oynamayın sen.
Benim ultimdi ya o. O
Ha.
Gel.
yüzden dalmak zorunda kaldım.
Yo sen iyi yaptın zaten.
Bu yarının son turu.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Herkes aynı durumda oğlum.
Sizin ilk eliniz mi bugünkü?
Şey, ha.
İkinci.
Clove onu sat, bunu atayım sana. Sat onu. Onu sat.
Zaten belli oluyor.
Biri bunu alabilir mi?
Ben de vuramıyorum da kusura bakmayın artık.
Durmak yok.
Gitgide açılıyoruz ya gitgide.
İyileştiriyorum.
Sa sağa yakın boş.
Siper oluştu.
Dolduruyorum.
Spike sende kalmış.
Gizli
Arka.
Spike'ımız düştü. Ne görecek? Spike A'da düştü.
Nereden vurdu seni?
İşaretliyorum.
Arkadan mı? Ha tamam.
Burada burada.
Bariyer.
Ay pardon.
Görevin daha bir... Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çok pardon.
Gençleştim resmen.
Çınar on saniye var.
Bir düşman kaldı.
Onun da orada.
Epey ders çıkardı.
Taraf değiştiriliyor.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etme.
Omen.
İnsan alışıyor.
Sen bugün daha oynayacak mı? Grup daveti atsana.
Neden özellikle Omen?
Evet ben kırıldım şu an.
Ne bileyim sevdim yani.
<laughs> Omen mı? Yalnız Omen'ın yanında artı iki ekleniyor. Öyle bir sıkıntı var.
Oo, bir, bir kişi daha bulamam ki ya. Siz bulursanız gelirim ben.
Bir pikle. <laughs> Ne alaka böyle bir açıklama Samet?
Önemli bu açıklama. Dön dön oynama gerizekalı Samet.
Gel gel can vereyim. Koş. Koş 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 koş. Bekle veriyorum. Şöyle bir duvar atıyorum hatta.
Mid'e dikkat et Samet. Mid var.
Duvarı kırıyorlar.
Yük kalmadı.
B'de Samet.
Oha.
Bir düşman kaldı.
Senden sonra Samet.
Zavallının tekisin.
Helal.
Spike B'de.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Helal sana be. Bak.
Çınar bana bir şey vereyim. Ee, vereyim.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
<laughs>
Neyse
Claw bu arada Samet benim arkadaşım.
Anladım.
Şu orba alayım bari beni koru da. Var burası. Geri kaçtım ben.
Ama midde olsa duyarsın zaten.
Yalnız bayağı da iyi geri kaçmışsın. Maşallah. Hepsi oldu.
İso kapıyı kapatsana.
Dolduruyorum. Orada.
Şuraya baksana.
Oha.
Hiç duvarı nereden
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Çöz.
Spike B'de.
Diyeceğim de.
Dolduruyorum.
Ya bir tane doğru infon yok ya.
Solda solda.
Dolduruyorum.
Bas bas.
Oynamayın ya. Oynamayın.
Masalı var zaten.
Evet, sen.
Hmm. Sanırım bu sonuncu.
Dolduruyorum.
Çok önden gidersem kusuruma bakmayın. Eski alışkanlık.
Gel Samet bu sefer sen benimle. Lova git abi.
Aa, gelecekler ama.
O yamyamlar ağa gelecek göz yok ya. Onlar düzenci.
Tamam ben gideyim o zaman. Mid bakasım yok çünkü. Lavukla uğraşılmaz, kal orada Clove'la.
Atabilirsem şuraya duvar atmaya çalışacağım.
Gizlice bakmak yok.
Var. A var. Samet sağına dikkat.
Bir tane daha var o şeyde.
Spike A'da düştü.
Nasıl oluyor artık? Dönemeç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lavuk tepeye çıkmış ya.
Anlasın. Infoyu da verdim.
Oynama bence.
Kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Silahım yok.
Silahın var.
Para yok.
Spike yerleştirildi.
Silahı koru oğlum. Para yok zaten.
Zayıf noktalarına hedef alın. Biri düşünce gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Bence bir kere kazandılar ya, ihtimal var.
Bence
Biri bunu alabilir mi?
Samet al. Al Samet.
Ben
Silah al.
bekle sus.
mid oynayayım en iyisi, arka gitme şansım olsun.
Bedel benle gelsene. Bedel.
Geldim. Duvar mı istiyorsun?
Hı hı. Şuraya dümdüz duvar istiyorum bak. Şuraya yaklaştıracağım ben.
Tamam. Atıyorum. Gel.
At at at.
Adamlar canvara dönüştü saldırıya geçince.
Var ya az bir geç oldu da neyse. Bir şey olmaz. Tam tersini yaptı. Ben adama aynı şekilde vurdum. Adam orada geride tek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Benden dolayı mı oldu?
Yok yok ya ben bakmadım sonra oraya.
Hı hı.
Adam dönüp baktı vurdu.
Spike yerleştirildi.
Helal be. Omen'ları iyi oynuyor.
Sok kalkanını bas bence.
Olur olur, eline sağlık. Ananı ya.
Ben demiştim.
Silah çekemiyorum ben galiba.
İzninizle önden gitmek istiyorum. Birkaçını haklarım.
Hepimiz A'nın o e, sayda giriş kısmı var ya, orayı siz açacağım.
Samet silah çekme bence de.
Hepimiz oraya bakarsak giremezler.
Ekonomi düzelsin bir yere.
Samet sen de smoke atsana. İkiniz de smoke atın girmesinler.
Samet silah çekme.
Evet silah.
Av başladı.
İşte girişe yani girme yerlerine.
Spike A'da düştü.
Helal lan sana.
Körüm varsa kör al.
Senin için.
Heh.
Bu görevin daha bitmedi. Bu tuhaftı.
Spike
Bir düşman kaldı.
bizde ya. Var.
Orada.
Ben aldım.
Orada.
Orada adam var herhalde.
Silah var.
E adam gelmiş. Clove.
Ucuzcu.
Dolduruyorum.
Devir tasarruf devri. Şaka yapıyorum. Parama hiç sahip çıkamam.
Güzel, Eko ele almak güzel oldu ya.
E bence. Hmm. Samet B'ye smoke atsana adamlar geldiği zaman şuraya. Şuraya. Burası.
Bir açınca şuraya doğru atsana. Şu tepeden vurmaya deneyeceğim.
Gel.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Gelmiyorsun ki biraz yaklaşman lazım.
Geldi. Ha, sen düz atıyorsun, ben yan atacaksın diye bekledim o yüzden.
Ha yok. Kimse yok.
Burada da kimse yok mu midde? Helal sana be.
Bir düşman kaldı.
Başka var mı? Ultim hazır.
Ya çok güzel vuracaktım vuramadım. Duvarı kırıyor Clove. Önünde.
Nerede?
Son sayı.
Hadi.
Biri bunu alabilir mi?
Bitiriyor. Silah lazım.
Teşekkürler.
Yanlamasına mı atayım bu sefer?
Hı hı.
Ben istedim istedim. Şey. Neden? Yo, ben bilerek böyle çekiyorum.
Ya son tur zaten bir şey yapma, sakin ol sen.
Ha, yanlamasına at diyorsun. Okey, tamam.
Ya belli olmaz zaten. Ben öldüm.
Ya ben Samet gibi bir şey oldum şu anda.
Dikkatimi dağıtmayın. İyi savaştın.
Ses duyamadım. Belki base tarafındadır.
<laughs> Döndü büyük ihtimalle o.
Spike yerleştirildi.
Ha, kurdu.
Phoenix nerede? Bende.
Tamam, o tek başına o zaman.
Bir düşman kaldı.
Sen
Teşekkür dolduruyorum.
Ahmet kim oğlum?
<laughs> Ahmet kim?
Dolduruyorum. Burası bizim
Aa, evet doğru.
<laughs> Götünden.
Senin de ilk
Savunucular
Götünden uydurdu
defa
kazandı.
bence. <laughs>
bak.